Ya ben bugün nasıl buradan ayrılıyorum ya? Ben neden ayrıldığım zamana denk getirdiler bunu? Naziler tarafından çalınan sanat eserlerini saklamak için kullanıldı. Mona Lisa'yı görmediyseniz hakkında muhtemelen bilmediğiniz bir detay daha var.
Okay, let's go.
Beyazların içinden bir şey çıkacak ama ne çıkacak acaba? Bakın, tada. Burası böyle bir alan. Deli gibi yağmur yağıyor geldiğimden beri. Her seferinde. Yani ben yağmur getirdim. Kuraklığı ben kurtaracağım galiba bu ülkede. Evet. Sanırım burası en kalabalık olan yer. Eiffel'in orası bile bu kadar kalabalık değildi. Bunu insanlar şu üçgen tutuyor ya, onu nasıl yapıyorlar, nereden yapıyorlar acaba, ona bakacağım.
Biraz da şöyle oturalım dedim. Bugün Louvre Piramidinin önündeyiz. Louvre Piramidi Paris'teki Louvre Müzesi'nin avlusunda bulunan cam ve metalden oluşmuş bir piramit aslında. Arkamda gördüğünüz yerde Louvre Müzesi aslında dünyanın en büyük sanat müzesi. Şehrin içinden geçen Sen Nehri'nin kıyısında bir yer burası ve tarih öncesi çağlardan 21. yüzyıla kadar uzanan oldukça büyük bir koleksiyon var içeride. Burası sadece ünlü koleksiyonlarıyla değil, içine kurulmuş olduğu tarihi yapıyla da oldukça önem taşıyan bir müze aslında. 12. yüzyılın sonları ve 13. yüzyılın başları arasında dönemin kralı 2. Philip tarafından kale olarak yaptırılmış bir yer. Fakat şehrin korunmasını tam olarak sağlayamadıkları için 1546 yılında Fransız krallarının resmi konutu olarak kullanılması adına saraya çevrilen bir yerdeyiz. Louvre adını İngilizce kuvvet güç anlamına gelen Louvre kelimesinden almıştır. Daha sonra 14. yüzyılda kraliyet merkezi tam olarak burası olmuştur. Bahsettiğim gibi Louvre her zaman müze olarak kullanılmadı. İkinci Dünya Savaşı sırasında Naziler tarafından çalınan sanat eserlerini saklamak için kullanıldı. Her çok eski yapının birçok efsanesi olduğu gibi Louvre'ın da ilk yapıldığı zamanlardan kalan bir hayaletin olduğu da söylenir. Bu hayalet bir mumya ve ismi bile var. Belgafor. Hatta bu isimle bir film bile çekilmiş. Efsane olarak bahsettikleri Belgafor'da şeytan tarafından insanlığı aldatmak ve baştan çıkarmak için gönderilmiş bir iblistir kendisi. Kurbanlarını cezbetmek için güzel bir kadın formuna dönüşüyor. Büyük keskin dişleri, uzun boynuzları ve kayış derisi gibi olan çirkin bir canavar olarak görünen bir efsanenin burada yaşadığı da söyleniyor. Da Vinci'nin Mona Lisa'sı şüphesiz müzedeki en ünlü eser. Her yıl dünyanın çeşitli yerlerinden milyonlarca insan özellikle de bu tabloyu görmek için geliyor aslında. Burada genel olarak da Monalisa denilmiyor bu arada. Laocoonte. Duyarsanız bunu şaşırmayın. Mona Lisa'yı görmediyseniz hakkında muhtemelen bilmediğiniz bir detay daha var. Tablo hayal ettiğinizden çok daha küçük boyutlarda ve tablonun gerçek boyutu 55'e 75 santim gibi bir şey. Yani Mona Lisa'nın, Laocoonte'nin kendine ait koruma görevlileri de var ve kurşun geçirmez camın ardında da sergileniyor. Ama buna rağmen tablo 1911'de çalınmış ve 2 yıl sonra müzeye iade edilmiş. Ek olarak Louvre Müzesi'ndeki her bir sanat eserini görmek isterseniz eğer, her parçaya 60 saniye yani 1 dakika baktığınızda ve günde 8 saatinizi buraya harcadığınızı farz edersek tüm müzeyi gezmeniz tam olarak 75 gün olurdu.
Şunları da çekmeyi unutmayayım. Piramidi klasik bir fotoğraf var ya hani bildiğiniz. Hani şunu yapan. <laughs> Herkes gerçekten bunun için sıra bekliyor bu arada. İnsanlar çıldırmış ya. İnanılmaz yağmur yağıyor ve şey gibi düşünün. Türkiye'de hemen yağmur yağınca <laughs> şemsiyeciler çıkıyor ya, ne ara çıktığını şaşırıyoruz. Burada da aynı şekilde.
Late May, early June is when you get the strongest runoff actually running up. So they're hoping it dies down between now and
And we had to start a couple of boats. So definitely yes. It may have been not the best year to choose, but that's
It'd be a really Do they have sort of canals that they can use to restrict the flow?
Bu arada millet burada koşuyorlar abi. Sabah koşuyorlar, akşam koşuyorlar, öğlen koşuyorlar. Bir de ben mesela kendime bakıyorum ve gerçekten çok üşüyorum. Bir tane uzun kollu bir şeyim getirmişim, bir yağmurluğumu getirmişim. Zaten gerçekten çok üşüyorum. Bakıyorum şortlalar, askılılar, yani nasıl ya diyorum. Yukarıdaki kafelere de baktım. Kafede yani patates 18 euro görünce dedim ki ben içecek fiyatlarına bakmamalıyım. Bir yerler bulurum dedim. Şimdi geldim işte. Bakın çok minnak, küçücük bir yerdeyiz şu an. Biraz da yağmur yağıyor, çiseliyor. Hazırda şunun oraya geçersek.
Bilmeden istemeden kendimi yürüyüşün içinde buldum. Ben de anlamadım nasıl olduğunu ama. İlk başta Filistin bayrakları vardı ama onunla ilgili bir şey değil sanırım. Çünkü bayraklar renklileşmeye başladı. Greenpeace'ciler her yerde bu arada. Ya ben bugün nasıl buradan ayrılıyorum ya? Ben neden ayrıldığım zamana denk getirdiler bunu? Götelekler. Of. Aa, ekosistem içinmiş o. <laughs> Şimdi anladım. Ben de diyorum ki ama şey de var ya, arada Filistin bayrakları da var ya. Ne demek bilmiyorum ki, femme kadın demek galiba. Bunlar gruplar galiba. Devam ediyoruz. Bu yola nasıl çıktığımı da söyleyeyim bu arada. Ucuz yollu su almak için Carrefour arıyorum aslında. <laughs> Böyle çimlere uzanınca da güzel İzmir'imi hatırladım ya. Ama çok ilginç bir şey var. Ben şu an otogarın yanındayım. Otobüsümü bekliyorum. Çimlere uzandım. Ama burada bir görülmüyor değil mi buradan? Zenciler var. Siyahiler. <laughs> Ve deli gibi şey basıyorlar yani. <laughs>
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me.
Okay, let's go.